De.
Ay bu ne?
Oğlum bu balonları ne yaptık biliyor musun? Biz şişirdik. İçine de abur cuburları doldurduk. Ve şimdi patlatacaksınız. Abur cuburları da açacağız. Tamam mı? DEMİR sen burada bekle. Ablam patlatsa sen de abur cuburları topla, tamam mı?
Tamam.
Tamam bekle sen. BEREN patlatacak şu an. BEREN ilk önce hangisinden patlatacaksın?
Beyaz balonu patlatacağım. Şimdi.
Evet patlat bakalım BEREN.
Anne niye patlamadı?
Ay olmadı mı? Bir daha dene bakalım.
Korkuyorum.
Hadi. Patlat. <laughs> DEMİR. DEMİR abur cuburlar düştü. Koş bak orada bir şey var. Koş bu gel buraya koy. Evet. Evet bekle sen orada DEMİR.
Şimdi şunu patlatacağım. Turuncuyu.
Turuncu. Hadi bakalım turuncuyu patlat.
Korkuyorum.
Hadi neden?
Çok kötü patlıyor çünkü.
Hadi turuncuyu patlatıyoruz. Patlat. Oh! DEMİR koş. Abur cuburlar düştü. DEMİR koş.
Burada üç tane var.
Evet. Bir şeyler düştü. Onları topla. Hadi masanın üstüne koy. Şekerin yanına koy. Bak buraya koy hadi hepsini. Aferin sana. Düzgün düzgün koy oğlum. Hobi çıkmış. Hobi çikolataları çıkmış bu sefer de.
Üç tane.
Üç tane.
Sarıyı patlatacağım.
Sarıda mı sıra?
Evet.
Hadi bakalım patlatıyoruz sarıyı. Ay inanmıyorum. DEMİR koş, bir şey çıktı. Bak orada neymiş? Aç bakalım bize göster. Göster neymiş o?
Şöyle. Bu bu.
Bakalım neymiş bu? Aa Haribo jelibon çıktı.
Bak ya.
Evet jelibonu da koyduk buraya.
Hepsi.
Berencim şimdi hangisini patlatmak istiyorsun?
Yeşil.
Yeşil mi patlatacaksın?
Yeşil. Evet.
Hadi bak, patlat bakalım yeşili de. Ay Allah'ım DEMİR koş. Bir şeyler düştü. Koş bak karamio çikolatalarıymış. Hadi topla topla. Hadi topla aferin sana. Sen orada bekle tamam mı DEMİR?
Diyor.
Evet.
Çok güzel. Şimdi şu kalbi patlatayım pembe.
Tamam kalbi patlatıyoruz şu an. Ay DEMİR koş bak yine bir şey düştü. Neymiş o? Bakalım Demirciğim yüzünü göster bize anneciğim. Coco Star çıkmış. Evet onları da düzgün koyuyoruz. DEMİR sen yerine geç anneciğim. Bekle orada. Sen bekle orada. Bekle orada. Evet şimdi hangisini patlatacaksın?
Ee, şuradaki pembe.
Buradaki pembeye. Tamam. Buradaki pembeyi patlatıyoruz.
Patlamadı.
Hadi bakalım bir daha dene. Ay. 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 DEMİR koş. Buradan da bir Şey düştü DEMİR.
Sekiz.
Ne düştü?
Balon sekiz.
Sakız. Evet, sakızı da oraya koyuyoruz. Düzgün bir şekilde. Abur cuburlarımız çoğalıyor.
Ben şuradakini patlatacağım, turuncu.
Turuncuyu mu patlatacaksın? Hadi bakalım. BEREN şimdi turuncuyu patlatacakmış. Hadi bakalım. Ay, olmadı mı? Bir daha dene bakalım. Ay, yeniden. Hadi. Patlatıyoruz bu sefer sanırım. Ay, ne düştü?
Aa, ben çok açıldı.
Mentos mu?
Açıldı bak orada.
Aa, Mentos.
DEMİR şu.
Bakayım.
DEMİR şuradaki de getir ablacığım. Şöyle.
Evet, oraya da düşmüş, açıldı. O kadar şiddetli patladı ki.
Şöyle kol.
Evet, o kadar şiddetli patladı ki.
Açı, açı.
Acı mı?
Evet.
Tamam, yeme o zaman, oraya koy, tamam mı? Bakalım ne çıkmış DEMİR? Mentos. DEMİR şimdi sen tekrar yerine geç.
Ben, ben korktum.
Evet, sen korkuyorsun değil mi? <laughs> Evet, şimdi hangi rengi patlatacaksın?
Kırmızıyı patlatayım. Değişik olsun.
Kırmızı mı patlatacağız?
Evet.
Tamam, kırmızıyı patlatıyoruz bakalım.
Şuradan patlatayım ben.
Evet, kırmızı patlıyor.
Allah.
Patlat. Ay, ne çıktı? DEMİR koş, bir şeyler düştü. Neymiş o DEMİR? Bakalım. Aa, wanted. DEMİR sen yerine geç hadi, tamam. Biz tekrar patlatacağız, tamam mı? Bekle sen orada, tamam mı? Hadi bakalım, şimdi hangi rengi patlatacaksın BEREN?
Şu sarıyı patlatacağım.
Pat, sarıyı patlatacağız. Hadi patlat bakalım sarıyı.
Son bir, iki, üç, dört, beş, altı tane balonum.
Wow, bayağı da daha çokmuş BEREN. Evet.
on üç tane balon vardı.
on dört tane.
on dört tane.
Evet.
Hadi üç, iki, bir. Allah.
Patlat. Ay, ne çıktı? Ay, DEMİR koşuyor. Evet, DEMİR bir şeyler düştü. Ne çıktı oğlum?
Kırmızı şeker.
Oo, dil boyayan şeker değil mi bu? Dil boyayan şeker çıktı.
İki tane şeker çıktı.
Evet, DEMİR yerine geçti tabii ki. DEMİR sen orada bekle, tamam mı?
Tuttu.
Tamam. Evet Berencim, hangisi?
Şu moru patlatalım.
Mor mu?
Evet.
Tamam, moru patlatıyoruz şu an. Bir, iki, üç. Hadi. Ay, patlamadı.
Patlamadı.
Ay, patlamadı. Ay, olmadı. Ay, DEMİR yine bir şeyler düştü. Bak, bakalım ne düşmüş aşkım.
Masaya koy abla. Yiyorsun masada.
Bakalım neymiş aşkım o? Papita. DEMİR tabii ki yine gidiyor arkadaşlar. Yerinde bekliyor.
Şu sarıyı patlatalım.
DEMİR yerinde bekliyor burada.
Beşi patlatalım. Beş yani
Be- beyazı.
Evet.
Beyazı mı patlatmak istiyorsun? Tamam, hadi patlat bakalım. Ay! DEMİR koş! Ne çıktı? İki tane çikolata.
Masada göster anne. Masada görsün arkadaşlar.
Evet, onu da koy aşkım.
Bitter. Bitter çikolatalı. Şöyle.
Evet, bir tane çikolatalı, iki tane çikolatamız çıktı değil mi bu balonda? Bayağı çoğalıyor. Abur cuburlar, abur cuburlar çoğalıyor şu an.
Evet. Son üç tane balonumuz kalmış. Bir, iki, üç. Bir tane burada, bir tane
Berencim hangisini patlatıyoruz?
pembeye.
Pembeyi mi? Patlat bakalım.
Yani dokuzu.
Ay! Oy, o tam masanın üstüne düştü. DEMİR tabii ki koşarak geliyor. DEMİR buraya düştü. Tam masanın üstüne düştü biliyor musun? Tamam. Şimdi sen tekrar orada bekle. Tamam mı?
Beş, beş.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi hangisini patlatıyoruz BEREN? BEREN hangisini patlatıyoruz? Kırmızı kaldı. Sarı kaldı. Bakın arkadaşlar bütün balonları, bütün arkadaşlar BEREN bütün balonları patlattı şu an gördüğünüz gibi.
Hani kaç tane patlatmışım? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane.
Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane, on, on iki tane.
dokuz, on, on bir. Bir de arkamda on iki tane patlat.
Kaç tane balon patlatmışız şimdiye kadar?
on iki.
on iki tane mi?
Evet.
Şimdi kaç tane balonumuz kaldı?
iki.
Hangi renk? Sarı ve...
Anneciğim sarı ve kırmızı kaldı.
Peki sen hangisini patlatmak istiyorsun?
Kırmızı.
Kırmızıyı. Hadi patlatıyoruz kırmızıyı. Bir, iki, üç. Oo, ne düştü? DEMİR gelsin bakalım. DEMİR geliyor. Demircim ne çıkmış aşkım? Bakalım ona da. Oo, o da papita. Çok güzel.
Bunun, bunun içinin kreması farklı, bunun içinin kreması farklı.
Evet. Şimdi arkadaşlar son balonumuz kaldı. O da güler yüzlüymüş ya.
Evet, güzel.
Baksana. Gülen yüz var üstünde. Çok güzelmiş balonumuz ya.
Evet.
Hepsi çok güzeldi. Renk renkti. Berenciğim son balon için hazır mıyız? Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız.
Hadi bakalım. O zaman bir, iki, üç. O, Aa, o ne kadar şiddetliydi. DEMİR. Bir şey düştü burada. DEMİR tabii ki geldi hemen. Ne çıkmış aşkım bakalım? Cino.
on dört tane balonumuz varmış.
Aferin. Şimdi say bakalım Dem e, Berencim say bakalım sen de.
Bir, üç, dört, beş, üç, bir, Sekiz, yedi, dokuz, on, on, bu, on üç, on dört.
Altı. yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bravo, tebrik ederim.
Bir de ben.
Evet, say bakalım Berencim, sen de kardeşin saydı ama biraz bilmediği için tabii ki daha küçük kardeşin.
Bir. Bir, yedi, yedi.
Sen de say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Aferin, on dört tane abur cuburumuz çıktı. Hangisini istiyoruz?
Bu. Ben de bu.
DEMİR jelibonu istiyor, BEREN şekeri istiyor. Hadi bakalım. O zaman siz bunları hak ettiniz. Bak balonlar patladı DEMİR, gördün mü? Hiçbir balon kalmadı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın videolarımızı.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanal.
Beğeniler BEREN için gelsin. Like'larınızı bekliyoruz.
Abone ol. Like'lar da DEMİR için.
Hadi bakalım.
Beğeniler benim için.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.